Merhaba arkadaşlar. Açı yöntemiyle ilgili sürekli kirişlerin çözümü problemlerini ele alacağız bugünkü dersimizde. Öncelikle bu ilk slaytımızda ana formülleri bir hatırlayalım istedim. Çubuk ucundaki kesme kuvvetleri ve çubuk ucundaki momentler hem düğüm deplasmanlarından hem de etki eden dış yükten kaynaklanmaktaydı. Kesme kuvvetlerindeki şu ilk üç terim bilinmeyen düğüm deplasmanlarından gelen terimleri gösterirken son terim dış yükten kaynaklanan ankastrelik momenti anlamında. Benzer ifadeleri çubuk uç momentleri içinde söylemek mümkün. Eğer mesnetlerden bir tanesi ankastre değil de basit mesnetli ise bu durumda hem moment ifademizin yapısı değişiyordu hem de kesme kuvveti ifademizin yapısında değişmeler olmaktaydı. Şimdi amacımız yeni problemler çözmek. Önceki dersimizde hatırlayacaksınız hep konsol kiriş tarzındaki problemleri çözdük. Yapılar izostatikti. Genelde açı yönteminde bilinmeyenler düğüm deplasmanlarıdır. Düğümlerdeki dönüş açıları teta ile bir ucun diğerine göre eksenine dik doğrultuda, çubuk eksenine dik doğrultuda yaptığı göreceli ötelenmede delta ile gösterilmekteydi. Şimdi ilk problemimizi ele alalım. İki açıklıklı bir kiriş. Birinci açıklığın ortasında 50 kilonewton'lık bir tekil yük etki etmekte. İki uç ankastre bir çubukta ortadaki bu yükten dolayı oluşacak ankastrelik kuvvetleri şekil üzerinde gösterilmiş. Sol uçta saat dönüşüne ters yönde 37,5 kilonewtonmetrelik moment pozitifken sağ uçtaki saat dönüş yönünde olduğu için negatif olarak alınmalı. Ankastrelik kesme kuvvetleri de sol uçtaki pozitif, sağ uçtaki negatif olarak değerlendirilmelidir. Kullanacağımız denklemler bu pembe zemin üzerindeki denklemler. Önce kesme kuvvetleriyle başlayalım ve 1-2 kesme kuvvetini yazmak istiyoruz. Genelde göreceli ötelenme yok bu problemde. Tek bilinmeyen de iki düğümündeki dönüş açısı. 1 ile 3 düğümündeki dönüş açıları ankastre mesnet olduğundan sıfır olarak bilinmekte.
Göreceli ötelenme yok. Deltalı terimlerde yazılmayacak. O halde V12 dediğimiz birinci çubuğun sol ucundaki kesme kuvvetinin değeri için şu ikinci denklemi kullanacağım. Bu terim 0 teta 1'den dolayı. 6EI bölü açıklığın karesi, 6'nın karesi çarpı teta 2 artı ankastrelik kesme kuvveti artı 25. Sağ uçta dördüncü satırdaki bağıntıyı kullanacağım. V21 eşittir 6EI bölü L kare teta i. Bu terim düştü. Teta 1 açısı, dönüş açısı 0 olduğu için. Aynı terim geldi. 6EI bölü 6'nın karesi çarpı teta 2. Eksi işaretli ankastrelik kesme kuvveti. Onun değeri de eksi 25. İkinci çubuğa geçtiğimizde ankastrelik kuvvetlerinin birbirine eşit olduğunu görüyoruz. İkisi de pozitif işaretli olacak. Şuradaki eksi değer bulunmayacak aslında. Bakın ikinci çubuğun sol ucundaki teta 2 dönüş açısı bilinmeyen olduğundan V23 eşittir 6EI bölü 4,5'un karesi teta 2. Bu terim 0, bu terim 0. Yük olmadığından bu terim de yok. Dolayısıyla alttaki dördüncü satırdaki denklemi yazarak da V32 ankastrelik çubuk uç ucundaki kesme kuvvetinin sadece ilk terimden kaynaklanan 6EI bölü L kare 4,5'un karesi çarpı teta 2, diğer bütün terimler 0 olduğu için aynı şeye eşit olduğunu görüyoruz. Moment ifadelerini yazmak istersek 1-2 elemanındaki moment için M12 momenti ilk satırdaki terimi yazacağım. Teta 1 açısı 0 yazılmadı. 2E I bölü 6 teta 2. Göreceli ötelenme yok. Ankastrelik momenti eksi artı 37,5. Sağ uçtaki momenti yazmak istersek 3. satırdaki denklemi kullanıyorum. Sol uçtaki dönüş açısı 0. Sağ uçtaki dönüş açısı 4EI bölü L çarpı teta 2. Bu terim yok. Ankastrelik momenti eksi 37,5. Şu bağıntıyı yazmış olduk. Benzer şekilde ikinci çubuğa geçtiğimizde M23 momentinin değeri için üstteki terimi kullanacağım.
İlk dönüş açısı theta 2, sağ uçtaki dönüş açısı ankastre olduğundan 0, göreceli ötelenme yok, yük yok. Sadece bu terim gelecek. Diğer uçtaki momenti yazarken de yine sol uçtaki dönüş açısı theta 2 ama önündeki katsayı 2E I bölü 4,5 şeklinde gelecek. Arkadaşlar çubuk ucu kuvvetlerini böyle yazdıktan sonra iki düğümü iki çubuğun birleştiği bir düğüm, uç momentlerinin toplamının 0 olması düğümlerdeki moment denge denklemidir. M21 ile M23'ü toplayacağım. 2,1 ile 2,3'ün toplamı burada yapılmış. Sadece tek bir rakamlı terim var. O da bu. Karşı tarafa atarsanız bu artıya dönüşür. Şu katsayıyı hesaplayıp paydaya yazdığınızda theta 2 dönüş açısının 24.1071 bölü EI olduğunu bulursunuz. Yukarıda yerine koyarak çubuk ucu kuvvetleri belirlenmiş olur. Bu çubuk uç kuvvetlerini etki ettikleri yönde ve dış yük varsa onu da göstererek şurada çizdim. Hem kesme kuvveti hem de eğilme momenti diyagramını yine bu basit kiriş modellerini kullanarak tamamlamış olduk. İkinci sorumuz 3 açıklıklı bir sürekli kiriş. Temelde bilinmeyen 2 ve 3'teki dönüş açılarıdır. Bu problemdeki atalet momentlerinin birbirinden farklı olduğuna dikkat etmek gerekir. I, 1,5 I, 1,5 I şeklinde verilmiş atalet momenti değerleri. Her bir çubuktaki ankastrelik kuvvetini o çubuğun altında böyle çizimle gösterdik. Ortadaki çubuk için ankastrelik kuvvetleri, sağdaki üçüncü çubuk için ankastrelik kuvvetleri de bu çizimle gösterilmiş oldu. Şimdi göreceli ötelenme yok. Theta 2 ile theta 3 bilinmeyenim var. Çubuk ucundaki momentleri şu bağıntıları kullanarak, çubuk ucundaki kesme kuvvetlerini de şu alttaki bağıntıları kullanarak yazdık. Yazabileceğim iki tane moment denge denklemi var. İki düğümünde birleşen çubukların uç momentlerinin toplamı sıfır olmalı. Sadeleştirdiğimde bunu elde ediyorum. Üç düğümünde birleşen çubuk uç momentlerinin toplamı sıfır olmalı. Sadeleştirdiğimde şu ikinci satırdaki bağıntıyı elde ediyorum. Bunların çözümünden theta 2 ile theta 3'ün değerini belirleyip sol tarafta yerine koyduğumuzda en sağda yazan hem moment hem de kesme kuvveti değerlerini elde etmiş olduk. Bunlardan çizim oluşturmak için Bu kuvvetleri tekrar bir sonraki slayta yapıştırdım. Şimdi her bir çubuğu basit kiriş modeliyle üzerine etki eden yük ve sol ucundaki kesme kuvveti 28,48, sağ ucundaki kesme kuvveti eksi 31,52, sol ucundaki moment 33,69, sağ ucundaki moment eksi 45,11, eksi olduğu için bu saat dönüş yönünde, artı moment saat dönüşüne ters, artı kesme kuvveti çubuğu saat dönüş yönünde döndürürken, eksi kesme kuvveti çubuğu saat dönüşüne ters yönde döndüren yönde gösterilmiştir. Benzer işlemleri komşu çubuklarda da yapıp diyagramları çizerseniz bu değerleri rahatlıkla elde edersiniz. Başka bir problem çözelim. Burada bir nolu mesnedin basit bir mesnet, kayıcı bir mesnet olduğunu görüyoruz. Demek ki bu problemdeki bilinmeyenimiz 1 ve 2 düğümlerindeki dönüş açıları theta 1 ve theta 2 olarak söylenebilir. Ankastrelik kuvvetlerini burada bağıntı şeklinde yazdık. Birinci çubuğun iki ucundaki ankastrelik momenti değerleri QL kare bölü 12'den 56,25. Burada tabii ki bir nolu düğümde de ankastre bir mesnet olduğunu düşünüyorum ankastrelik kuvvetlerini yazarken. Dolayısıyla iki uçta aynı QL kare bölü 12 ankastrelik momenti. Ankastrelik kesme kuvvetleri yükün yarısı sol yarısı sağ uçta olacak şekilde belirledim. İkinci çubukta herhangi bir yük olmadığından hiçbir ankastrelik kuvveti yok. Hadi kesme kuvvetlerini ve eğilme momenti bağıntılarını her çubuk için iki uçtaki kesme kuvveti, iki uçtaki moment şeklinde burada sıraladık. Kesme kuvvetlerini yazarken kullandığım bağıntılar şu yukarıdaki pembe zemin üstündeki bağıntılar. 6 EI bölü 7,5'un karesi çarpı 1'deki dönüş açısı. 6 EI bölü 7,5'un karesi çarpı 2'deki dönüş açısı. Göreceli ötelenme yok. Ankastrelik kesme kuvvetinin değeri neydi? Artı 45'ti. Aynı ifadeyi sağ uçtaki V21 için yazarsanız şu alttaki bağıntıyı kullanacaksınız. Tek değişen şuradaki ankastrelik kesme kuvvetinin eksi 45 olduğunu görmeniz gerekir. Komşu çubukta yük de yok, göreceli ötelenme de yok. Theta 3 de 0 olarak biliniyor ankastre mesnette. Tek bilinmeyen theta 2. Oradaki kesme kuvveti ifadeleri burada yazılmış. Moment, çubuk uçlarındaki momentleri yazmak için şu alttaki bağıntıları kullanarak işte sol uçtaki çarpı 4 EI bölü L, sağ uçtaki çarpı 2 EI bölü L, göreceli ötelenme yok. Ankastrelik momentinin değeri şurada 56,25 diye bulduyduk. Birinci çubuğun sağ ucundaki bağıntıda burada theta 1'in katsayısı 4 EI bölü L iken burada theta 2'nin katsayısı 4 EI bölü L, karşı ucun katsayısı 2 EI bölü L olarak alındı. Ankastrelik momenti eksi 56,25. Sağdaki çubuk için yük olmadığından sadece theta 2 bilinmeyenin bulunduğundan şu bağıntıları yazdık. Birdeki uç momentlerinin toplamının sıfır olması bir denge denklemidir. M1 2'nin sıfır olmasını gerektirir. İki düğümünde birleşen çubuk uç momentlerinin toplamının sıfır olması şu bağıntıyı yazmamızı gerektirir. Buradan 2 1 ile 2 3'ü toplayıp şu alttaki bağıntıyı 1 2'yi sıfıra eşitleyip şu üstteki bağıntıyı iki bilinmeyenli denklemden theta 1 ve theta 2'yi bularak şurada yerine koyduğumuzda çubuk ucu kuvvetlerini onlara bağlı olarak da bu diyagramları çizmemiz mümkün. Yeni bir soru arkadaşlar. Bakın aşağıdaki kirişin iki nolu mesnedi düşey yükleri etkisinde 10 mm oturma yapmıştır. Burada göreceli ötelenmenin de olduğunu, kirişin mesnet momentlerini ve reaksiyon kuvvetlerini belirleyiniz, diyagramlarını çiziniz. Eğer bir mesnet çökmesi varsa mutlaka işin içine eğilme rijitliği terimi girmelidir. Burada elastik modülünün 210 üzeri 6 kN bölü metrekare, atalet momentinin 110 üzeri eksi 6 metre üzeri 4 olduğu verilmiş. EI çarpımı 20.000 ediyor. Burada sembolik olarak göreceli ötelenmeyi unutmamak için bir küçük şekil çizmişik. Diyorum ki birinci çubuktaki göreceli ötelenme çubuğu saat dönüş yönünde döndürdüğünden delta 1 2 eksi 0.01 metre olarak denklemlerde yerine yazılacak. İkinci çubuktaki göreceli ötelenme saat dönüşüne ters bir dönüş oluşturduğundan bunu da artı olarak denklemlerde yerine yazacağız.
Burada bilinmeyenler neler diye bir baktığımızda 2'deki dönüş açısıyla 3 nolu düğümdeki dönüş açısı bizim bilinmeyenlerimiz. Dolayısıyla ankastrelik kuvvetlerini iki ucu ankastre bir çubukta bu yükten dolayı oluşan ankastrelik kuvvetleri, ankastrelik kesme kuvvetleri bunlar. Komşu elemandaki düzgün yayılı yükten dolayı iki uçta oluşan ankastrelik kuvvetleri, momentleri, sonra ankastrelik kesme kuvvetleri bunlar. Bir de bunun dışında şurada bir konsol parça var. Ben bu konsolu silip hiç kafamızı karıştırmasın diye oluşturduğum momenti düğüme dışarıdan uygulayacağım. Saat dönüş yönünde 20 çarpı 2 40 kilonewton metrelik bir moment olarak bu düğüme dışarıdan uygulayacağım. Arkadaşlar çubuk uç momentlerini pozitif yönde gösterdim. Bunları düğüme aktardığımda saat dönüş yönünde etki ettiler. Zaten düğümlerdeki moment denge denklemini yazarken bu ikisinin toplamının sıfır olması bir denge denklemidir. 3 nolu düğümde de M32 ile bu 40 kilonewton metrelik momentin toplamının sıfır olması, bu da ikinci moment denge denklemidir. Şimdi şuradaki üstteki pembe zemin üzerindeki bağıntılarla çubuk uçlarındaki kesme kuvvetlerini sıraladım. Burada dikkat etmeniz gereken şey theta 1 0, theta 2 bilinmeyen, 6 E I bölü L kare 4'ün karesi çarpı theta 2 terimi geldi. Göreceli ötelenme var. 12 E I bölü 4'ün kübü çarpı bu açıklıktaki göreceli ötelenme terimi yerine eksi 0.01 yazmam gerekir. Daha sonra bu çubuk için sol uçtaki ankastrelik momentini şuradan artı 20'yi alıp burada yazdım. Benzer ifadeyi çubuğun sağdaki ucu içinde yazarsanız şu bağıntılar gelir. EI yerine 20.000 yazdınız. Bunu 0.01 ile çarparsanız 20.000'i %1'i 200 eder. Bunu da 12 bölü 64 ile çarparak bir rakama dönüştürürsünüz. O da 20 ile toplanır. Sonuçta V21'i yazarken şu sondaki iki terimin nümerik tek bir sayı olduğunu unutmayın arkadaşlar.
İki nolu çubukta benzer işlemleri yaptık. İki uçtaki dönüş açıları bilinmiyor. Teta 2 ve teta 3 var. Şu terimler. Göreceli ötelenme var bu soruda. Yalnız 2-3 elemanında göreceli ötelenme pozitif. Saat dönüşüne ters yönde çubuk eksenini döndürdüğü için. Dolayısıyla ikinci çubuktaki ankastrelik kesme kuvvetlerinin değeri de şu alttan neymiş? Sol uçta artı 30, sağ uçta eksi 30. Onları da ekledim. Benzer ifadeyi burada yine hatırlatırım. Momentleri yazmak için de şu aşağıdaki pembe zemin üzerindeki denklemleri kullanıyorum. M12, M21 momentini yazıyoruz. Theta 1 0 olduğundan ilk terim düştü. Theta 2'nin önündeki katsayı 2EI bölü 4. Deltalı terim var. Göreceli ötelenme terimi var bu soruda. Eksi 0.01. Ankastrelik momenti burada artı 20 olarak geldi. Sağ uçtaki moment ifadesi için alttaki bağıntıyı kullandım. İkinci çubuğa geçtiğimde Theta 2 de var, Theta 3 de var çubuk uçlarında bilinmeyen. Bir de göreceli ötelenmesi var. Ama o terim bilinen bir terim. 6 EI bölü L kare çarpı göreceli ötelenme ikinci açıklıkta pozitifti. Şu kadar metre diye. EI yerine 20.000 yazdım. Bu terim nümerik bir sayı. Yanındaki terim de nümerik bir sayı. Bunlar toplanacaklar. Sağ uçtaki çubuk uç momenti içinde yine şu alttaki bağıntıyı kullanarak şöyle bir uç momentini yazmak mümkün. Daha sonra düğümlerdeki denge denklemlerini kullanarak 2, 1 ile 2, 3'ü topluyorum. Şu ikisi. Sonra M3, 2'yi 40 ile toplayarak 0'a eşitliyorum. Sadeleştirdiğimde şu iki denklem iki bilinmeyen içermekte. Çözümünden bulduğum theta 2 ve theta 3 değerlerini yerine koyarak çubuk ucundaki kesme kuvvetleri ve uç momentlerini hesaplamış oldum. Bunlara ait çizimi yaparsanız bu gördüğünüz yapıdaki diyagramları elde edeceksiniz. Arkadaşlar burada bir yeni soru daha var. Bu soruda da bakın iki açıklıklı bir kiriş, hiçbir yük yok. Söylenen şu, yandaki sürekli kirişin iki nolu mesnedi 1 santimetre ya da 0.01 metre oturma yapmıştır. Aşağı doğru çökmüştür. EI 20.000 kilonewton metrekaredir. Kesme kuvveti ve eğilme momenti diyagramlarını çizelim isteniyor.
Ankastrelik kuvvetleri olmayacak, yük olmadığı için. Doğrudan doğruya kesme kuvveti ve moment ifadelerini çubuk uçlarında yazacağım. Momenti yazarken şu pembe boyalı zemindeki bağıntıları kullanıyorum. M1-2 momentinde ilk terim 0, teta 1'den dolayı. 2EI bölü 5 çarpı teta 2, 2EI bölü 5 çarpı teta 2, şunun yerine yazdığımı düşünün. Göreceli ötelenme var. Bu çöktüğüne göre, iki düğümü oturma yaptığına göre, çubuk ekseninde saat yönünde döndüğü için bu oturma miktarı delta eksi olarak alacağım bu açıklıkta. Sağda ise aynı deltayı pozitif olarak alacağım. İşte ikinci çubuk için sol uçtaki momenti yine bu bağıntıya bakarak yazıyorum. 4E I bölü L teta 2. Karşı uçta teta 3 bilinmeyeni var. 2E I bölü 7,5 çarpı teta 3. Tabi burada hep atalet momenti gördüğüm yere 3I yazmam gerektiğini unutmamamız lazım arkadaşlar. Şuraya hep 3I. Bu çubuğun atalet momenti diğerinden farklı. Şu değer teta 3'ün değeri. Göreceli ötelenme var. 6E I 3I bölü 7,5'un karesi çarpı deltayı bu sefer artı olarak yazdım. Böylece çubuk uç momentleri, sonra şu alttaki bağıntıyı kullanarak da çubuk ucundaki kesme kuvvetleri, yük olmadığı için sol uçtaki kesme kuvveti sağ uçtaki kesme kuvvetine eşittir birinci çubukta. Aynı şeyi ikinci çubuk için de söylemek mümkün. Dolayısıyla denge denklemleri iki nolu düğümde birleşen çubuk uç momentlerinin toplamı sıfır olmalı. 3 nolu düğümde birleşen çubuk uç momenti sıfır olmalı şeklinde. Yukarıdaki bağıntıların toplanmasıyla elde edilen bu iki denklemin çözümünden teta 2 ve teta 3'ü hesapladım. Burada yerine yazarak, burada zaten yerine yazılmış halde görüyorsunuz. Şu değer teta 2'nin değeri. Şu 44 bölü EI'da teta 3'ün değeri. Şu teta 2'nin değeri. Sonuçta çubuk uç momentleri, çubuk ucundaki kesme kuvvetleri hesaplanmış oldu. <coughs> Bu yük olmadığından çubuk uç kuvvetlerini bu yukarıdaki çizim üzerinde gösterip altta da diyagramlarını verdim. Bu problemde iki nolu düğüm aşağıya doğru çöktüğü için oluşan moment alt yüzde çekme yapıyor. Burada pozitif 41.6 idi. Burada saat dönüşünde olduğu için M23 momentinin negatif olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersi burada kapatalım. Aynı konuya farklı açılardan devam edecek. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.